Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videomuzda yine depremde yaşanan büyük bir olay var. Ondan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenelim hemen. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın inşallah. Depremde enkaz altında kalan Döne Balcı isimli kadın enkaz altındayken bir şehidin kendisine zemzem suyu getirdiğini ve kızının başındaki kanamayı durdurarak bir saat sonra akrabalarının kendilerini kurtaracaklarını ve kurtarılmasının da aynı şekilde gerçekleştiğini söyledi. Enkazdan çıkarıldıktan altı gün sonra Manisa Şehir Hastanesi'nde yeniden buluşan anne ve kızın buluşma anları ise duygu dolu anlara sahne oldu. Kendisi şu şekilde anlatıyor arkadaşlar. Ben bir buçuk gün deprem sonrası kızımla beraber enkaz altında kaldık. Deprem başlayınca kızımı kaçırmaya çalıştım. İki duvarın arasında kaldım. Kızımın üzerine de kapı düştü. Kızımın üzerine gelen taşları üzerime yığdım. Kızım nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim anne, kafam kanıyor dedi. Sonra bir şehit geldi. Buralarda yok o şehit. Zemzem verdi. Kızımın başını okşadı. Durdu kanaması dedi. Sizi de bir saat sonra kurtaracaklar dedi. Bana su ve cennetten gül kokusu verdi. Bir ışık verdi. Dedi ki gideceğim, söyleyeceğim herkese, haber vereceğim. Seni kurtaracak akrabaların. Sağ olsun kardeşlerimiz ve askerlerimiz geldi. Bir buçuk gün sonra akrabalarımdan biri kurtardı beni. Buralara geldim. Ben doktorlarımdan memnunum çok şükür. Hepsinden çok memnunum. Allah hepsinden razı olsun. Hükümetimizden de bize yardım edenlerden de memnunum. Allah kimsenin başına vermesin. Kurda kuşa da vermesin dedi. Evet arkadaşlar, bu olay bazı haber sitelerinde Maraş'ta olduğu söyleniyor. Bazılarında ise Hatay'da olduğu söyleniyor. Ama genel ağırlık Hatay'ın Hassa ilçesine bağlı Güvenç köyünde. Yani köyde gerçekleşiyor bu olay. Köyde iki katlı evinde yakalanıyor ve on yaşındaki kızı Melisa ve eşi Emrah'la birlikte enkaz altında kalan bu Döne Balcı ablamız, kırk dört yaşındaki ablamız, bir buçuk gün depremden sonra tam bir buçuk gün enkaz altında kalmış kızıyla birlikte ve sonra hiç tanımadığı bir insan onlara gelmiş, yardım etmiş. O da şehit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Belki de o köyün şehitlerindendir. Belki de başka şehitlerdendir. Tabii biz bilemeyiz bunu. Kızının üzerine kapı düşüyor ve kapı düşer düşmez kafası kanamaya başlıyor kızın.
Sonra şehit gelip kızın kafasına su döküyor ve kanama bir anda duruyor arkadaşlar. Su da zemzem suyu ve cennetten gül kokusu onlara vermiş orada. Evet, bu olay yaşandıktan sonra, yani bu kadın şu an sağ salim hayatta, hiçbir sıkıntısı yok. Bu olayı yaşadıktan sonra herkese anlatmış tabii orada. Kurtulduktan sonra kızının kafasındaki yara da e, kapanmış. Bu da yine Allahü Teala'nın mucizelerinden biri. Gerçekten bu depremde birçok mucize yaşandı. Şimdi bazı arkadaşlarımız mucize konusunda mucizeler e, peygamberlere verilir diyen arkadaşlarımız var. Öncelikle tabii ki de peygamberlerin göstermiş olduğu olağanüstü hallere mucize denir. Ama bu depremde yaşanan olaylar da Allahü Teala'nın mucizeleri, yani Allahü Teala bunları gösteriyor. Biz insanların inanması için, uyanması için, kendimize gelebilmemiz için bunlar da birer mucizedir. Çünkü mucize kelimesinin anlamı insanları aciz bırakan demektir kelime anlamı. Bu olaylar karşısında da hepimiz hayret içindeyiz, hayretler içerisindeyiz. Ve hepimizi aciz bıraktı bütün bu yaşanan olaylar. Bunlara da tabii ki de mucize denir. Allahü Teala'nın mucizesi hem de. E, bu konuya da açıklık getirmek istedim. Çünkü yorumlarda bazen görüyordum. Bazı kardeşlerimiz bunlara mucize denmez şeklinde yorumlar yazmışlar. Onlara bu şekilde cevap verelim dedik. Bu gibi olaylar daha çok var. Gerçekten inanılmaz olaylar var. Bir kardeşimiz de enkaz altında salavat sesleri duyuyor ve sonrasında onu oradan e, birileri gelip kurtarıyor arkadaşlar. Yani enkazdan çıkartıyorlar ve sonra orada kimsenin olmadığını görüyor. Böyle olaylar da var. Yine iki çocuk enkaz altında kepçeyle kazı yapılırken e, bir kadın geliyor ve o kadın burada bu duvarın altında iki tane çocuk var, benim çocuklarım diyor. Sonrasında orayı kepçeye kazdırıyor. Duvarı kaldırıyorlar. Bakıyorlar gerçekten iki tane çocuk var. Ve çocuklar oradan kurtarılıyor. Sonrasında çocuklara deniyor ki annen haber verdi. O şekilde kurtardık sizi. Biraz önce annen geldi bize söyledi sizin burada olduğunuzu ve o şekilde kurtardık. Çocuklar da diyorlar ki bizim annemiz dört sene önce öldü. Ve orada bulunan bütün ekip, AFAD çalışanları da var. Herkes Hayretler içinde ne diyeceğini bilemiyorlar. İşte bu olay da yine Allah-u Teala'nın gösterdiği bir mucizedir. Belki de o kadın Hızır Aleyhisselam'dı. Belki gerçekten annesiydi. Ruhen gelip onlara haber verdi. Ya da gerçekten bir şehitti, kadın şehitti. Gelip onlara haber verdi enkaz altından kurtarılmaları için. İşte bunun gibi daha nice olaylar var, nice sırlar var bu depremden sonra yaşanan olaylar içerisinde. Yine dün bir kurtuluş yaşandı. Tam iki yüz doksan altıncı saat, yani hemen hemen üç yüzüncü saatte bir kurtuluş daha gerçekleşti arkadaşlar. Tam on üç gün sonunda bir kardeşimiz kurtuldu. Geçmiş olsun diyelim kendisine öncelikle. Evet, tam iki yüz doksan altı saat sonra gelen bu kurtuluş dünya gündemine de girmiş. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük deprem sonrası on üçüncü günde enkaz çalışmalarının devam ettiği Antakya'dan yeni mucize haberi geldi. Söz konusu haberde enkaz altından yeni kurtulanların olduğu söylendi. AFAD altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş Pazarcık'ta yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem olduğunu duyurmuştu ilk olarak ve ta o günden bugüne kadar Hatay'da, Antakya'da bir kardeşimiz sağ olarak çıktı. Elhamdülillah, çok şükür.